Şeyler oluyor, dur sakin ol.
Üçümüz de aşağı düştük.
Araba dediğim ve yok şu an. Faruk hala hayatta. Ercan.
Sen de ha, iyi gidiyoruz ha. Oğlum.
Big Blender Derby Rock 1 TPCT.
Arabalarla mı çakışıyoruz?
Bilmiyorum nasıl çakışıyoruz.
Aynen galiba.
Oo.
Banshee'ler var.
Allah.
Bu ne lan? Honda'ya benziyor bu araç. Honda S2000'e benziyor.
Banshee. Bravado Banshee.
Hangi bu?
Ne lan?
Aa.
Oğlum bu ne lan? Sakin. Şşt.
Aa güzel.
Benim araba gidiyor.
Ha. Niye geçmiyor lan buradan bu?
Oo, abi aşağısı sakat ha. Dikkat edin yani ha. Ahmet. Dikkat et kardeşim.
Oğlum arabalar kayıyor.
Ay Ercan. Oh, oh, oh. Aşağıda bombalar mı? Ay. Hayır hayır.
Heh sonunda kurtuldum. Gidiyordum aşağı doğru.
Hayır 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 hayır.
Lan benim adama niye vuruyorsun oğlum sen? Sanki bir tur daha atman lazım, kusura bakma.
Al onu al al, ağzına ettim yine al. Ağzına ettim ya. Gittim.
Lan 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 lan.
<laughs>
İneyim dedim oraya.
Oh eyvah eyvah.
Lan arabadan ineyim dedim lan.
Ahmet araba aşağı gitti.
Abi of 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 of. Abi beni çeviriyor lan bu.
Değil mi? Sen kaygan ya Osman.
Of patlattı.
Aşağıda ne var kanki?
Patlattı, ağzına edeyim. Patlatıyor aşağıda. Felaket ölüyorum.
Hani Faruk nerede?
İnmiyor bile.
Arkanda. Faruk dikkat et.
Ya Faruk arkamda ne yapıyorsun ya?
Of of.
Abi niye arkamdan takip ediyor?
Ağzına edeyim, öldüm ya.
Karşılıklı gelmiyorsun da.
Abi aşağı düşmeyin sakın var ya, tehlike çok büyük.
Ya Faruk. Küfür edeyim mi?
Al o zaman.
Evet. Ercan Ercan. Ne oldu Ahmet'e?
Hadi Ercan. Ercan dön. Ercan öbür tarafa dön.
Ahmet'e ne oldu?
Ha?
Ahmet abi öldü, ben hayattayım.
Osman seni ben attım ya aşağıya. Lan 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 Faruk.
He.
Ondan sonra Ercan gel.
Harikasın koçum ya.
Faruk çabuk oraya gir.
He.
Faruk oraya gir.
Ah giremedi.
Lan Faruk dikkat et.
Giremedi.
Faruk arabadan in.
Giremedi. At onu at onu at onu at.
Arabadan in Faruk.
Direkt onun üzerine düş. Onun üzerine.
Faruk arabadan in.
Dur dur dur.
Ne yapıyor bu şimdi? Hadi bakalım.
Abidik gubidik işlerle uğraşıyor.
Silah yok oğlum orada, silah yok. Lan Ercan.
Heh.
Dikkat et oğlum, aşağı fazla inme, yukarıda kal.
Yok kanki yukarıdayım da. Bu lavuk nerede?
Dikkat et.
Oo, oo.
Bay bay. Anlamadın mı?
İşte bu tehlikesi var, sakın dikkat et.
Allah ben patlayacağım.
Diğer tarafa.
Bu ne lan böyle?
<laughs> Diğer tarafa, diğer tarafa. Çabuk çabuk çık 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 çık, yanıyorsun.
Lan vursana.
Ha?
O ibne.
Yanıyorsun Fuat ağa.
Kamil. <laughs>
Aha gitti.
Ulan sen ne adamsın Faruk.
<laughs> Bant 2 baby.
Faruk uykun mu geldi?
Nereye gitti bu lan?
Lan. Dur bakayım dur. Bak dur.
Ne diyorsunuz ya?
Aa oynuyor ama. Yo.
Oğlum neredesin?
Oynuyor, sesi çık konuşamıyor ki, uykusu geldi.
Dikkat et. Heh. Evet işte orası. Lan niye gitmiyor bu?
Right.
Oldu, zoruna mı gitti?
Heh gel bakalım gel.
Oğlum biriniz dönün ya. Ben takip ediyorum şu an.
Gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Of kim o? Lan sakin.
Birbirlerine dalaşıyorlar.
Sakin oğlum sakin.
Kanki şu fareyi yakalayalım.
Alacağım onu dur. Oğlum dursana. <laughs> Gitti o gitti gitti. Gitti o. Kaçarı kuçarı yok onun. Eyvah.
Ha?
Eyvah.
Aa.
Eyvah.
Aha Osman gidiyor. Lan bırak onu gitsin.
Toparlanamıyorum lan çabuk çabuk.
Aha.
Bay bay.
Aha gitti.
Hadi bay bay.
Hayır. Hayır ulan yine mi ben?
Takip etme.
Bana laf attınız.
Takip etme şerefsiz. Aha.
Of.
Oldu.
Lan.
En azından sizi izleyeyim lan. Aha birisi daha mı gitti?
Geç. Ben gittim oğlum, ben döner gelirim. Bak. Gel gel buraya gel.
Ah aferin sana.
Bak bak. Oğlum niye takip ediyorsun şeref?
Sakin ol. Sakin kardeşim sakin.
Aa. Uy.
Abi orası sakat. İşte o sakat sakat. Tamam toparladın. Hadi git. Harikasın. Fara bak çıkmış lan. Gebert onu gebert. Dön dön dön.
Ne yapıyor lan o? Lan.
Dur beni araba.
Ahmet niye öyle şeyler yapıyorsun? Abi ay Ercan.
Aha.
Ercan ağzını etti. Heh, git git.
Aha Ercan gitti.
Ercan.
<laughs>
Ercan. Ercan niye yapıyorsun Ercan?
Geliyorum bekle.
Aha durdu. Lan oğlum. <laughs> Çık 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 arabadan çık arabadan. Al onu al. Al onu al. Al onu. Harika. Vur. Bir daha bir daha. O gitti git.
Yamul lan yamul.
Gitti bir daha. Bir tane daha vur.
Öl lan.
İşte bu.
Öldü.
Aha düş.
Lan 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 lan.
Ölmedi ölmedi ölmedi. Dikkat et.
Lan.
Aha gidiyor piç.
Lan niye
<laughs> Gitti.
Oha ya tek yiyor.
lan?
İşte bu.
İşte budur abi.
Ulan Faruk sen nasıl öldün?
Ya tek yiyor tek. Eli vuruyor bana, ölüyorum anında.
Kafa kafaya çakışıyoruz ha beyler hadi.
Babo. Kafa kafaya. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Çıkmadan önce bir konumlanın hacı.
Tabii canım tabii.
Ben bir sağa gidiyorum.
Dur bekleyin. Sağa gidip sola gitmeye gözükmüyor buradan çünkü tam. Bak.
Lan arabama.
Heh, dur bakayım oradan mı gidiyorsunuz? Tamam. Sola Ercan.
Ya çıkmıyor ki araba benim.
Sola. Aa gitti. Ağzını edeyim yine mi gidiyor? Hayır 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 hayır.
Yürü lan oradan.
Ha güzel harikasın bebeğim.
Yürü lan oradan.
Faruk dikkat et.
Harikasın gitti birisi.
Hadi.
Faruk aşağıda.
Alıyorum. Alıyor. Aa. Diye dur, dur, ben gidiyorum şu an.
Faruk. Lan Faruk.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Git git git. Faruk gidiyor, Faruk gidiyor.
Aha. Oldu yavrum. Oldu kızım.
Ya nereye lan? Nereye lan? Ha benim hani elemanı niye vuruyorsun lan araba?
Oldu canımın içi. Çözdüm çözdüm. Çözdüm oyunu.
Gel gel.
Yan döneceksin abi gerekirse.
Kanki burada burada bak burada kanki burada gel.
Gel gel. Aldım onu aldım dur.
Parladı.
Hadi.
Tamam sıkıntı yok. Toparladım seni.
Of of. Ahmet'e bak, Ahmet'e bak, Ahmet'e.
Şu an çok pis geliyorum. Çok pis geliyorum onlara doğru.
Faruk geldi, Faruk geldi.
Ahmet'e bak, Ahmet'e nasıl vuruyor lan bana? <laughs>
Ya kapımı kırdı.
Ben bir spin atayım şurada.
Aha.
Aha.
<laughs>
Allah, oğlum nasıl kurtardın onu?
Kurtarırım koçum ben.
Bana da gelin, bana da gelin birazcık. Oo, aşağı uçtum lan.
Gel gel.
Uçmadım lan.
Lan lan dön. Ha.
Sanki öyle bir yerde kurtardım ki.
Güzel, <laughs> harikasın.
Lan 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 lan.
Harikasın benim. Nerede oğlum bunlar?
Ya Ahmet abi.
Git lan git.
Son anda kurtardım ha. Lan lan Faruk.
Geliyorum. Dur dur dur.
Ahmet abi ne yaptın, beni ters döndürdün
Gitti.
Aa gitti.
ya.
Gitti.
Gitti.
Oğlum arkamdan niye takip ediyorsun?
Gitti.
Sıra Faruk'ta.
Faruk gitti. Of. Hayır hayır.
Git lan git.
Aa gitti. Aslanım. Yine ben patatesim abi.
Git lan git aşağı git.
Erdem sen de oyun.
Aa!
Erdem sen de oyun. Ne oldu?
<laughs> Arabadan indim geri.
Kim öldü oğlum?
Ölmedi lan.
Ha düşüyor muydun?
Aa, aşağı düştüm, arabadan indim hemen.
Bak kesin şey gidecek ya Ahmet. Hata yapacak gidecek.
Gel lan buraya.
Allah aşağı düşüyor.
Lan oğlum dikkat dikkat dikkat.
Ezdi.
Ağızda. İyi kurtardın Ahmet, yoksa sen de gidebilirdin. Biraz kenarı var zaten. Wow, wow, wow. Derbinin kralı hacı.
Evet.
Aynen bu güzeldi.
Ciddi, bundan önce Blender Derby oynamıştık arkadaşlar.
Kaybettiğimiz yeri kurtarmaya geldik.
Seyretmediyseniz eğer alt kısımdan ve information kısmından izleyebilirsiniz. Fakat bu büyük bir derbi. Çünkü bayağı bir yokuş. Ah, hemen inmeye başladılar zaten
Faruk ya Faruk ne
Aha aha.
Kamiller.
yapıyorsun
Git lan
Aha gidiyor.
ya?
aşağı. <laughs>
Ulan Faruk ya ne adamsın ha.
Hop.
Ben bir şey yapmadım.
Ulan Faruk'u geri toparladık ha.
Hop.
Oo, of.
Aha gitti.
Faruk git.
Faruk gitti.
Faruk'u göndereyim aşağıya. Aa lan
Lan oğlum ne yapıyorsun? Aa yine kurtardım.
Ahmet abiye bak.
Aa gitti. Aa çıkıyor. Oha. Yok artık.
Of of. Oğlum bu ne lan aşağısı böyle?
Abi aşağıda. Ah. Teşekkür ederim ya. Harbiden teşekkür ederim. Gel.
Arabadan da inmiyorlar. Araba yanıyor.
Hayır.
<laughs> Trolledim. Kara.
Of. Aşağıda gerçek blender var yani. Bildiğin biçiyor.
Neredesin lan?
Aynen öyle. Harbiden öyle. Ciddi öyle.
Osman kanki sen de el. Ne yapıyorsun lan?
Hadi bakalım.
Oğlum.
Ha, çıkacaktım yukarıya.
Ne yapıyorsun oğlum sen? Hani şey nerede? Ahmet nerede?
Hadi lan.
Oğlum ben aşağıda kaldım lan.
Ahmet o zaman
Onlar az sonra ölür.
Ölmedim lan ben.
<laughs> O yemezler koçum.
Ahmet biçilmen lazım senin.
Bilmiyorum oğlum.
Geliyorum Faruk.
Oğlum aşağısı bildiğin blender biçiyor lan.
Geliyorum. He.
Aha araba patladı bak.
Patlar. Onlar da şey aşağıda blendercılık oynuyor ya.
<laughs>
Hadi Faruk. <clears throat> Hayır.
Lan ne yapıyorsun lan?
Aa, Osman'a Osman'a.
Gel Faruk.
Bak ucunda duruyor Faruk.
He?
Bak ucunda duruyor. Faruk ne yapıyor lan?
He?
Öyle dönüp duruyor Kamil Kamil.
Faruk öyle dönüyor. Aha ne patlıyor oğlum aşağıda.
Ahmet ölüyor aşağıda.
Yok ölmüyorum lan ben, hiçbir şey olmuyor bana.
Ahmet'e bakayım,
He?
Kayıyor sadece.
Ahmet'i görebiliyor muyum?
Faruk ne yaptınız oğlum siz?
He?
<laughs> Ahmet dönüp duruyor lan sürekli arabayla.
Ölmedin mi Faruk sen?
Hayır.
Aha geliyor kanki geliyor.
Gelsin bakalım.
Ha.
Oo, Orhan Ahmet belirdi birden.
Aynen aynen.
Ha.
Ahmet'in hayaleti geldi.
<laughs>
Faruk ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan
Oğlum binsin arabaya.
Aa, hadi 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 hadi. Oğlum nasıl ittiriyor lan bu seni?
Ben de anlamadım. Araba yeni değil diye mi? He?
Lan senin araba gidiyor oğlum. İn lan
Yürü git lan. Yürü git lan.
Hayır.
aşağı in lan.
Abi araba güç niye alaka? İkisinin de eşit halbuki.
Hayır. Hayır, bu araba farklı. Bu araba Yusuf'la
Ne oldu lan Osman?
farklı model. Benim diye.
2-2. Derbide durum 2-2.
Lan arkadaki Boğaz Köprüsü'ne benziyor bildiğin.
Nerede ki?
Faruk hadi kardeşim.
Dur bakayım. Aynen aynen.
Arkada köprü var, Boğaz
<laughs> Evet,
Merak et.
Köprüsü'ne benziyor bildiğin.
Çamlıca'dan aşağı bakıyorum sanki. Aynen.
Değil mi? <laughs>
Faruk hadi.
Nerede lan bunlar?
Adamlar geldi sana.
Adamların base'ine çıkalım.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Oo. Ercan iyi misin?
Sakin ol adamım.
Ercan iyi misin?
Sakin ol adamım. Ben iyiyim kanki.
Tamam parçam. Şöyle bir fara vuralım tokatı.
Oo.
Sakin olun beyler. Oy aşağı git lan.
Sakin ol. Sakin döndün mü?
Eyvallah sağ olasın.
<laughs> Ne demek kanki?
Ha git. Of.
Yeter ki oynayalım.
Of.
<laughs>
Güzel. Hayır hayır hayır, güzel. İşte bu.
Hoppa.
Kral paşam benim.
O.
Ercan iyi misin?
Ercan
Kanki ben spin atıyorum direkt
Hayır.
peşinden gelme.
Ahmet'in arkaya.
Evet güzel. Yalnız Faruk nerede? Aa gitti Kamil aşağı. Aha iyi kurtardı la.
Aha Faruk.
Adam oradan uçarak.
Lan Faruk'a bak aşağı gidiyor.
Hayır hayır hayır. Abi çok var ya şeylerde geziyoruz yani.
Osman!
Abim, ay abime bak.
Ya koçum. Geliyorum.
Hayır. Kanki bana destek çık, arkadan vur bana.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oğlum.
Arkadan vur. Heh eyvallah.
Aa Faruk gidiyor.
İşte budur oğlum bak, oyun budur bu.
Faruk gidiyor. Hayır.
Gördün mü bak.
Ah.
Yok kanki o hatayı sakın yapma. İttirme hatasını.
Ha. Of. Gitti. Gitti.
Ben...
Gitti gitti gitti. Of. Geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hoppa. Ahmet.
Ahmet güle güle.
Ahmet güle güle gitti.
Hayır.
Aha oldu koçum.
Ahmet gitti gitti gitti.
Lan oğlum sen niye gitti?
Allah beni de gönderdi aşağı.
Oğlum o kaldı orada.
<laughs>
Şerefsize bak. Oldu koçum.
Allah.
Öyle beleşe gol mü var lan ha?
Oğlum lan arabadan.
Ahmet.
Beleşe gol mü var?
Ova.
Ahmet Blender'dan geçiriyorlar bizi. <laughs>
Aynen.
Ova.
<laughs>
Hoba hoba.
Bakayım
Faruk hoba hoba
Arabanın içinden fırladım lan resmen.
benim daha suyum çıkmadı.
diyor.
Ova.
Faruk.
Benimkinin suyu çıkmadı hala.
Faruk dikkat et. Bin şu soktuğumun arabasına da.
Şimdi alırım onu işte. Bu sefer yemez koçum. Bu sefer yemez.
Hala patlamadı mı lan?
Tekerlek yakarız biz burada. Oğlum kim var o aşağıda?
Of of of.
Faruk
Aşağıda resmen Blender'a
Beyler
tepedekini ateş et.
çevirdik onu.
aşağıda mı öyle düşüyorsunuz?
Faruk tepedekini ateş et.
Şu an ben hala aşağıdayım. Ölmeye çalışıyorum.
Aha.
Aha.
Evet Faruk hadi. Dikkat et.
<laughs> Benim araba yalnız patlamadı ha.
Yalnız biz de burada Faruk'la kapışmaya çalışıyoruz. Faruk beni arkadan kovalıyor ama. İşte bu. Hayır!
Aa, Faruk Faruk. Aha.
Bay bay.
<laughs>
Geberin oğlum.
Oğlum çekilin lan.
Oo, çorba oluyoruz demek.
Lan Faruk ne yaptın?
Hayır! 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 Winner.
Tek bir şey yok. Tek
Hay bir eli verdi.
Round 6.
bırakma o zaman beni. Yedekte kal.
Derbi.
Çok ucuz.
Derbide ağır sözler.
Oğlum bu eli bedavaya aldınız ha.
Dene Allah Allah. Oğlum sen daha kendi adamınla anlaşamıyorsun.
Abi hem araba bir şey söyleyeceğim. Hem arabadan çıkmayın.
Biz ne yapalım lan?
Oğlum hem arabadan çıkmayın diyorsunuz hem de siz kendiniz çıkıyorsunuz.
Biz çıkmadık ki lan.
Bir de biz ben aşağıda öldüm.
Ben çıkmadım ki, arabanın içindeydim mesela. Zaten fark etmez ki, yine ölünür ki orada.
Ha. Yani araba patlıyor gene ölüyorsun.
Patates gitti. <laughs>
Ahmet abiye bak, yine tek kaldım.
Senin eşekliğine. Sana bakıyorum ben
Ya yürü git
Bot Ahmet.
neredesin diye.
Ahmet abi.
<laughs>
Ha, bot Ahmet. <laughs>
<laughs>
Sanki gel şunu beraber sıkıştıralım.
Aha git. Aa, topladım. Sıkıntı yok. Hadi alalım onu.
Ha nereye lan?
Sıkıştıralım onu, gel.
Nereye lan? Gel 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 ittir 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 ittir.
Aa.
Lan sen niye atladın
Aha
Beyler arabadan inmeyin.
lan aşağı?
Arabadan inmeyin. Kim ölürse artık. Of, bayağı takla atıyoruz. Kim ölürse artık.
Hadi bakalım.
<laughs>
Abi burada şimdi kim ölürse o kazanacak.
Abi şu an çok şeyler oluyor.
Oğlum ne oluyor lan?
Dur sakin ol.
Üçümüz de aşağı düştük.
Arabadan inme yok şu an. Faruk hala hayatta. Ercan da hayatta. Oğlum kimin arabası yanıyor şu an? Araba kesin kağıt gibi oldu ha.
<laughs> Üç. Of of of.
benimki patlıyor, alev aldı.
Benimki de öyle oldu oğlum. Hala patlayacak anasını satayım.
Hadi bakalım kimin arabası patlayacak?
Harbiden şu an onu bekliyoruz yani.
Gel.
Oğlum.
Harbiden.
Hepiniz aşağıda mısınız?
Evet. Üçümüz de şu an çorba gibi gidiyoruz.
Aha ben ölüyorum.
Hii.
Haydi bismillah.
Faruk insene arabadan.
Hayır şu an inmek yok. Şu an kim patlarsa diye bakıyoruz. Aha gidiyorum ben yukarıya.
Benim can bayağı azaldı.
<laughs> Abi hala motor çalışıyor ya.
Bir ölümdür ya.
Aa gitti, benim motor durdu. Aa gitti birisi. Ercan gitti.
Aha biri öldü.
Aa Fartı gitti.
Ben öldüm.
Fartı gitti, ben hayatta kaldım. Ve sonunda ben öldüm. <laughs> Winner.
Ay ya yine tek kaldım.
Yeah.